Gümüşhane'nin elli yıllık su ihtiyacını çözecek Bahçecik Barajı'nın gövde inşaatı tamamlandı. iki bin yirmi üç yılı başında hizmete girecek yetmiş bir metre yüksekliğe sahip baraj yıllık beş buçuk milyon metreküp su tutacak.
Harşit Çayı Gümüşhane'nin su ihtiyacını karşılayamaz oldu. Devlet Su İşleri'nden yetkililer harekete geçti. Temeli dört yıl önce atılan Bahçecik Barajı'nın gövde inşaatı tamamlandı.
Toplam hacmi dört milyon yüz bin metreküptür. Gövde yüksekliği yaklaşık yetmiş bir metredir. Gümüşhane ilinin yıllardır yaşadığı inşallah su sıkıntılarını bu barajımızda iki bin yirmi üçün ilkbaharında çözeceğiz.
Kent merkezine yirmi dokuz kilometre uzaklıktaki Bahçecik Barajı yıllık beş buçuk milyon metreküp su tutacak.
Sonuçta sularımız daha temiz ve devamlı olacak. Kesintilerimiz olmayacak. Yani temiz ve kaliteli su içeceğiz.
İçilebilecek suyun e, kaliteli olması vatandaşın da beklentisi. Temennimiz odur. İnşallah Bahçecik Barajı da tamamlandığı zaman Gümüşhane'de su sorunu kalmayacak.
iki bin yirmi üç yılında hizmet vermeye başlayacak baraj, iki bin elli yılına kadar Gümüşhane'nin içme suyu ihtiyacını sorunsuz karşılayacak.